Epistaksis dediğimiz burun kanamaları hayatın her anında görülebilmektedir. Yani bebeklerde de görülebilir, buluğ çağındaki gençlerde de görülebilir, yetişkinlerde de görülebilir ve yaşlılarda da görülebilir. Tabi her birinin etiyolojisi birbirinden farklıdır. Epistaksis dediğimiz burun kanaması, burnunu fazla karıştıran kişilerde, hapşırma ve sümkürme gibi çok şiddetli yapan kişilerde, özellikle sıcak havalarda ya da burunda parazit gibi, burunda yabancı cisim gibi durumlarda, solunum sistemiyle ilgili astım, K O A H, bronşit hastası olup da intranazal oksijen alan kişilerde, özellikle buruna oksijen direkt verildiği için oksijen burundaki mukozayı zedeleyip arterleri açığa çıkardığı için burun kanaması yapabilmektedir. Hipertansiyon ki birçok hipertansiyon hastasının ilk defa tanısı burun kanamasıyla konabilmektedir. Yani burun kanamasıyla gelen bir hastaya tansiyonunu ölçtüğünde tansiyon yüksek çıkar ve hasta ilk defa burada hipertansiyon olduğunu öğrenir. Kafa travmalarında, tümörlerde, pıhtılaşma faktör eksikliklerinde ve özellikle kan hastalıklarında ve kanla ilgili kanserlerde, özellikle yaşlılarda burun kanaması daha sık görülür. Yine genç popülasyonda ise eroin, kokain, amanyak ve kullan-, kolonya kullanımını kronik hale getirmiş, devamlı kullanan kişilerde yine burun kanamaları görülebilmektedir. Cavitas nasi'nin arterlerine baktığımızda arteria carotis externa ve arteria carotis interna'dan beslendiğini görüyoruz. Arteria carotis interna'nın arteria ethmoidalis anterior ve arteria ethmoidalis posterior dalları. Arteria carotis externa'nın ise arteria sphenopalatina, arteria palatina major, arteria labialis superior ve arteria nasalis lateralis dalları tarafından cavitas nasi'nin beslendiğini görmekteyiz. Tabi cavitas nasi'nin duvarlarındaki yapılar ve damarlar solunum havasındaki ısı ve nemi ayarlarlar. Soluduğumuz havayı ısıtır ve nemlendirirler. Cavitas nasi'nin duvar yapısı hem medial duvarı hem lateral duvarı, hem üst duvarı hem alt duvarı çok zengin bir damar ağına sahiptir.
Cavitas nasi'nin pars respiratoria'ya ait mukozadaki yapı erektil veya kavernöz yapıdadır. Sistemdeki kan miktarına bağlı olarak bu dokular genişleyip daralabilme özellikleri vardır. Cavitas nasi'yi besleyen en önemli arter arteria sphenopalatinadır. Cavitas nasi'nin lateral ve medial duvarını besleyen ana arterdir. Şekilde siyah oklarla gösterildi. Cavitas nasi'deki tüm damarlar ile anastomoz yapar. Arteria sphenopalatina, arteria carotis communis, onun dalı olan arteria carotis externa, onun dalı olan arteria maxillaris'in dalıdır. Arteria maxillaris'ten ayrılan arteria sphenopalatina, fossa pterygopalatina'dan gelerek foramen sphenopalatinadan geçerek cavitas nasi'ye girer. Şimdi burun kanamaları biz ön burun kanamaları ve arka burun kanamaları diye iki kısma ayırıyoruz. Ön burun kanamaları ön burun plexusu dediğimiz Kiesselbach plexusu, arka burun kanamaları dediğimiz ise arka burun plexusu olan Woodruff plexusundan kaynaklanmaktadır. Ön burun kanamaları nares'ten kan çıkarken arka burun kanamalarında daha çok koana aracılığıyla nazofaringsten kan aşağı doğru inmektedir. Ön burun kanamaları daha hafif seyreder. Arka burun kanamaları ise daha ağır seyreder. Yani durdurulması daha zordur. Ön burun kanamaları genç popülasyonda ön taraf kanaması daha sık görülürken yaşlı popülasyonda ise arka taraf kanaması daha sık görülmektedir. Şimdi ön burun kanamaları ise cavitas nasi'nin medial duvarı dediğimiz septum nasi'nin ön alt bölümünde bulunan Little alanındaki plexus'tan kaynaklanır. Arka burun kanamaları ise cavitas nasi'nin lateral duvarında concha nasalis medius'un arka kısmında oluşan plexus'tan kaynaklanır. Ön burun plexusunu oluşturan arterlere baktığımızda arteria sphenopalatina, arteria ethmoidalis anterior ve posteriorlar, arteria labialis superior ve arteria palatina mayor'u görüyoruz.
Arka burun kanamalarını oluşturan arka burun plexusuna baktığımızda ise arteria sphenopalatina burada majör, ana arter. Yine arteria ethmoidalis anterior ve posteriorlar var. Arteria nasalis posterior var. Bir de burada şekilde gösterilemeyen arteria pharyngea ascendens'in dalları da bu arka burun plexusuna katılıyor. Meslek hayatımızda çok sık görülecek olan cavitas nasi arterleri ile ilgili burun kanamaları hatırlatmış olduk. Her yaş grubunda burun kanaması görülebilir ve her yaş grubunda görülen burun kanamalarının etiyolojileri birbirinden farklıdır. Bundan sonraki bilgileri kulak burun boğaz hocalarımıza bırakıyorum.